Dostlar, ee, bugün baraka sezonunu açtık. Arkadaşım Hakan ve Pala Erol geldi. Ee, Erol arkadaşımız bugün bize sobanın üzerinde sacda alabalık yağda kızartacak.
Aynen.
Alabalığı kızartmak için önce bize kağıt lazım, sobayı yakmak lazım.
Ustasından en iyisinden.
Kağıt amcaoğlu şunun altında var.
Nerede burada?
Kanepenin altında var aynı. Altına eğil.
Altına ineceğim de.
Evet. Ustasından yapacağız.
Hele elektrik çak elektrik.
Dur bakayım.
Vallahi burada hiçbir şey yok. Ha bunlar mı yoksa poşette?
Yok amcaoğlu o şeyler bir saniye.
Poşet yok mu bir tane?
Poşet de olur ha.
Ya vardır bir tane.
Dondu abi dondu.
Kağıt vardı ya. Bir, bayağı kağıt vardı. Amcaoğlu şu odunluğa baksana kağıda. Sobamız yanıyor. Fırınımız da var.
Sesimiz yok ama.
He ya. Şurada bir tarlada patates var lan. Gidip getirelim mi? Vallahi ciddiyim.
Nasıl var?
Ne? Çıkarmışlar, sürmüşler, birkaç tane gördüm sabah. Koyunlar yemediyse.
Bunda ne var bak?
Amcaoğlu ya orada bak. Şu beyaz var ya, inşallah akmamıştır o.
Baba.
Düzelt onu istersen. Şu biz dışarıda bir ateş yakalım. Şu masayı yıkayalım. Hakan sen masayı temizle amcaoğlu. Ben de şu sobayı şey ateşi yakayım içeride.
Kardeşim ben misafirperverlik göreceğimi zannediyordum.
<laughs> Abi yer sizin hepimizin.
He, öyle öyle de.
Yer hepimizin, beni ilgilendirmez.
Ya amcaoğlu bize bir bez lazımdı da.
Amcaoğlu bir terege bak.
Terege bakın bakın da.
Elif'te yok lan.
Yok mu?
Peçete olsa da olur ya.
Elif'te var burada.
Şuraya bile lazım olur ya. Neyse bir şey olmaz. Burada kalsın. Burada şurada şey yok. Silmem lazım. Yaktın.
Yanacak inşallah amcaoğlu.
Şeyi koysaydın biraz altına doğru koysaydın. O şeyi de yakan.
Ne?
O eski otura.
Şey.
Heh.
Ne? O da kırık herhalde ya.
Kırık işte ya.
Olsun yapayım.
Diğer şey sonra getireyim ha.
He.
Şimdi yer kaplamasın. Yani şeysi burada. Belki ateş çok yani o şey yapsın.
O da iyi yandı ha.
Hani dışarıdaki ateş. O mu kokuyor lan, bu mu koktu?
Ya. Bu ineğin değil mi o zaman?
Koyundur o.
Yok lan inek.
Sarı gerçi.
Sarı.
Biraz çıkamamış. <laughs>
Bu hakikaten.
Oh.
Oy.
Oo.
Normal yok.
Eee maşı almadım valla. Çatal al amcaoğlu. Oh.
Ateş çok ha.
Hmm.
Aynen ateş fazla biraz. Şu önü kapatıyorum, kısılsın biraz.
Ha.
Ne?
İki tane birden kullan.
Çatal.
He.
Aynen. Ya maşayı nasıl unuttum ya?
Yapayım. Valla ben dedim getiririm, Marco dedi orada vardır ha.
Vardı. Acaba burada var mı? Tereyağa baksana bir. Ya da şeyin içerisinde kovaya baksana. Çünkü burada şey mangal yapıyoruz ya sürekli.
Eldin amcalı.
Kova kana, kovaya bak. Büyük ihtimal vardır ya. Daha önce vardı yani.
Yok lan.
Ateşimiz de yanıyor.
Ya tuzlu muydu?
Tuzludur amcaoğlu.
Tuz atmıyorum ha.
Aynen ya, tuzludur ya. Bir baksana tadına.
Bak bak.
Şimdi ayıyla domuzlar gelir ha. Hako bu iyi yandı ya.
Ne?
İyi yandı diyorum ha.
Oo.
Şu şeyi de atayım. Yalnız burada arpa yeşermeyecek. La burada bir sürü varmış.
Ya çok da şey yapma, alevlendirme ha.
La bura temizlensin ha.
Temizlensin de git yavaş yavaş zaten.
Yani bence de. Evet şefim.
Evet, bugün Ozan kardeşimize misafiriz. Nasıl misafirlikse her işi biz yapıyoruz. <laughs>
<laughs> Kendi yeriniz abi, beni ilgilendirmez. Ben olmasam da geliyorsunuz arkadaşlarınız da tabii, biliyorsun. <laughs> Erol'cüm. <laughs> Anlatmaya gerek yok bunları tabii.
Şikayet mi oğlum bizi?
Yani geliyorum kapının önünde tabii çöpleri toplu bırakmışsın ama olsun yine. <laughs> Görüyoruz buralarda. <laughs> Bir şeyler anlıyorum bu Erol kardeşiminizi, bu Hakan kardeşiminizi. Kim gelmişse çöplerinden tanıyabiliyoruz artık.
Normalde kanat bırakmıyordum ben. <laughs>
<laughs>
Ama yok he.
Baraka biraz dağınık.
Maşa kanka şey yaptım da göremedim. Tabii dibe düşmüşse bilemem.
O zaman
Sen kuyruk tarafından şey yap böyle devir gelsin ha.
Sağa mı sola mı? Arkaya mı öne mi devirin?
Hı? Ha böyle bu yana devir gelsin. Kuyruğundan tut amcaoğlu.
Ne?
Hı, bunu da devirek. Neyse bunu.
Kalsın ya. Bunlar ortada ya, yağın içinde ya. Bunlar güzel kızaracak.
İyi.
Barakamız dağınık biraz.
Olmazsa işte.
Vay.
Dur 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 bu kaysın. Heh.
Hakan sen şeyleri yıkadın değil mi?
Neyleri?
Masayı yıkadın.
Yıkadım yıkadım. Ateş gibi amca oldu. Dur.
Şeyi getirecektim daha.
Daha.
Pişer mi ki amcaoğlu hemen?
Ne?
Hmm. Yok daha var amcaoğlu. Ama tuzsuzmuş lan.
Allah Allah.
Vallahi.
Tuz da attık da.
Hı?
Pişince atarız.
Hı, çok ince tuz var mı acaba?
Tuz yok mu burada?
Var var burada. Ha, tuz, ince tuz varmış amcaoğlu. Bence sep gitsin içine.
Allah Allah.
Aha.
Hı. Tabi bunlar pişti de bunlar da şey amcaoğlu.
Bunlar kenarda kaldı.
Hmm.
Normalde bunun böyle yağda yüzmesi lazım daha.
Allah Allah.
Valla.
Hmm.
İyice çekecek ya. He.
Yavaş yavaş pişsin ya, acelemiz yok.
Aynen öyle, zamanımız var.
Hmm.
Evet arkadaşlar, balıklarımız tereyağında pişti. Şimdi yeme zamanı. Bakalım tadına. <laughs> Hakan durmadan yiyor tabii. <laughs>
Ben çok acıktım.
Ben de acıktım da başlayalım hadi.
Ozu ceketimiz mahvoldu lan.
Bir şey olmaz amcaoğlu, yenisini alırız. Aga adamsın.
Biraz öylesine ziyade şey oldu.
Son balıklarımız. Sacı direkt önümüze aldık. Ağamız. <laughs>
Lezzet nasıl? Ozan'ım.
Mükemmel.
İşte biliyoruz bu işi.
Ellerine sağlık. Yalnız bir dahakine şu Hakan'ın deli kuzusunun kaburgalarını getir. <laughs> Getir yiyelim.
Aynen, bir dahaki sefere de parşı yiyeceğiz, parşı.
Parça. Hakan deli kuzuyu kestin mi?
Deli kuzu çok. Biri bitiyor, biri başlıyor. Biri bitiyor, biri başlıyor.
Bir dahakine sacda deli kuzunun kavurma şey kaburgalarını yeriz.
Deli kuzu niye ya? Güzel kuzu keseceğiz. Akıllı keseceğiz ki akıllı olsun.
Haydi bakalım. <laughs> Pek senden beklediğimiz bir davranış değil amcaoğlu ama. <laughs> Arkadaşlar bu ağacı kesmedim. Ee, oturak yapmak için aslında kesmemiştim. İlkbaharlarda yeşeriyordu da Hakan arkadaşımız arasına e, bir şişe koymuş. <laughs> Çok zeki e, yansıttığı için ısıyı birleştirmiş, ağaç yanmaya başladı. İçerisi duman oldu komple. Hakan öksürmese fark etmeyeceğiz. Bu olacaktı çocuk ya. <laughs>
Yaptığım, yaptığım hatayı nasıl telafi ettim?
Sönmedi ha amcaoğlu. Yanar ha, baraka yanar yemin ederim.
Biraz daha su.
Çalkalar belli. Sonra çayımız. Amcaoğlu bu tarafa bak bak. Görüyor musun arayı? Aleve bak hala. Bu tarafta, bu taraf, bu taraf, bu taraf.
Bu taraf dedin oraya işte ha.
Allah şu beze tut. Demli çayımızı amcamın oğlu.
İndir yere. Şu masanın üstüne masanın.
Haşladın sanki.
Aslında onu bir şey yapmak lazım da neyse.
Yık, yıkasaydık iyi dedim amcaoğlu.
Söyle.
Sobanın üzerinde üstüne koy. Al amcaoğlu sen koyabiliyor musun onu?
Nerede?
Yerde.
Ya yok yok gerek yok.
Ama elin yanmasın, sıcak olabilir.
Ha onu.
Aha, aynen öyle. Koysun daha şey gerek yok ha. Parkeleri iyi taşmışsın ha dışarı amcaoğlu.
Oğlum onları nereden aldın lan?
Onları bu şey ya. Direkleri değişmişler ya.
He.
Ee, yani çoğunda hep atmışlar içine. Yeni direklerin betonun içine atmışlar. Bu dışarısında kalanlarını getirdim buraya ya.
Lan bana lazım da ya.
Ben geçen sene iki kamyon aldım lan.
Kaç aldın?
Düşmez ha.
Şeyde.
Ben şey koyunların altını, ahırın altını falan hep parke yaptık ya.
Ben diyorum o şeyin arasını yapak.
Evle ahırın.
He.
Kapak nerede Ozan?
Aynen orası şart bence, çamurludur.
Ozan.
O, şu büyük kapak mı amcaoğlu? O değil herhalde ama neyse. Neyse biraz demin al. Evet arkadaşlar. Yemeğimizi yedik barakada. Şimdi ateşi yaktık. Ateş başında çay muhabbet devam ediyor. Şimdi e, Hakan'la Erol kardeşime ayı maceralarımı anlatacağım burada. <laughs> Bu sene olanı gerçekten anlatayım. E, benim gerçekten şey kapalı alan fobim var. Kendimi güvende hissetmiyorum yani gerçekten. Mesela bak şu barakanın önünde defalarca gece sabaha kadar oturdum ama içeri girince kendimi rahatsız hissediyorum. Bu sene de arabada oturuyorum böyle. Bu arka tepe lambaları var. Şey oldu. Lan böyle tarla burayı suvarıyordum yine tarlayı. Lan böyle durdum durdum durdum.
Birden bir baktım gece saat bir, araba bir sallandı. Ödüm koptu yani, korktum ya, ister istemez korkuyorum, tamam mı? Lan lambayı bir yaktım, ayı bir bağırma bağırdı. Gelmiş kaşınıyor, sürtülmüş, tamam mı? Daha neyse şimdi kornaya bastım falan. Gitti dedim. İndim aşağı, bir elle havaya ateş açtım, yok. Gitmiştir dedim hemen satayım. Geldim burada suya baktım. Böyle aşağı geliyorum. Bir baktım aşağıdan kaptırmış geliyor yine. Bir tane daha havaya sıktım. Yani şey yapmadım, ateş etmedim. Gitti artık, alışmış biliyor musun burada? Yani
Doğru.
İkinci gün tarlaya bir de uğram uğramadım he.
düşün ki <laughs> ya da burada mecbur hayatımız burada geçiyor.
Bizim burada çok ya.
Bir sefer yine abimle biz geldik.
Bir de halen şimdi de vardır ha.
Var var zaten köyün içine kadar geliyor. Geçen o evin yanındaki arsa var
Hmm.
Oldu kurt murt geliyor mu la buralara?
ya. Kurt amcaoğlu bugün bugün mesela köpekler kovaladı.
Aşağıya.
Bir de bundan on beş gün önce şöyle iki köpek boyu kaldı, tamam mı? Dişi köpek yakaladı, yakalayacak. Tutamadılar, gittiler. Saat geceydi köpekler geldi yani, bayağı geç geldiler.
Hmm.
Ama tutamadılar. Yani ya da belki de tutmuşlar, bilmiyorum, saatler sonra geldiklerine göre.
Ya olur ben de domuz vurmuşum. Tavşan vurmuşum.
Biz doğacıyız ama kardeşim.
Aslan vurmuşum.
<laughs>
Kaplan vurmuşum. Bir kurt vuramamışım. İşte o da denk gelmiyor ya.
Ne geldi ya?
Ya da aslan da vurduk buralarda.
Hakan kardeşime bir tane köpek vermişim, katil. Kurdun neslini kesti kalecikte. Tabi bulamazsın ki vurasın. <laughs>
Aynen. Kurt problemini ortadan kaldırdı.
Şey ya, bir tane şu aşağı derede var amcaoğlu dişi kurt. Lan ben video çekiyordum geçen gün. Şey şimdi, tamam mı? Köpekler ağaçlığa girdi. Diyorum ki işte domuz çıktı çıkacak. Domuz çıkacak şimdi. Video çekiyorum. Sonra videoyu indirdim. Ulan kurt önümden bir atlama atladı. Duvardan, tamam mı? Köpekler koştu ama yanılttı köpekleri, tamam mı? Duvardan atladı. Dişi kurt yani, küçük, büyük değildi. O Celal teyzenin e, yirmi tane kusunu bundan bir, bir ay önce falan o derede işte
Ya da
Hmm.
orada, tam orada çıktı. Yine e, bundan bir hafta öncesinde dağdan izliyorum. Bu yeni köpek, yeni köpeği verecektim aslında. Benim köpeklerim şeye gitmesin abi, ayıya, domuza gitmesin ama kurda gidecek yani.
ya da domuz vurdum.
Lan yukarıdan gördüm, tamam mı? Kurt elli metre önde falan böyle. Dereden çıktı gidiyor. Bunlar derede kokuyu sal yani şey yaptılar, ondan sonra kokuyu aldığı gibi dereden yukarıya gidiyorlar, tamam mı? Gitti gittiler. Çağ Çağlayan'ın bağlarına kadar gittiler. Yetişemediler ama o köpeğin kurda gidişini gördüm ya. O kadar hoşuma gidiyor ki. Mesela ben dağdan köpeklerin bu şu dağılışını çok seviyorum izlemeyi ya.
Hmm. Bir ara bana şeyde denk geldi la Ozo. O Beyaz Çeşme'nin karşısında var ya Aku.
Hmm.
Böyle şeyin o şeyinde duruyor ormanın. Bizim bu alacalı bir köpek var orada.
Ne hatırlıyorum.
Baktım aşağı doğru dikilmiş bakıyor. Nasıl şey yaptı ya. Direkt köpeklerin hepsi kendini saldı. Silah da yoktu. İşte o karşıdan izliyor ama var ya gidiş şekli o kadar şey ki. Böyle gidiyor. Böyle dönüyor.
Ama kurt direkt gitmez zaten.
Böyle tekrar tekrar he
Hep yanıltıyor.
Tek düz düz gitmez.
şeyi yanıltıyor. Zaf eşti ya gözümüzün şey ya.
<laughs>
<laughs>
Bana da öyle geliyor. <laughs> Sanki bir yönünü kesti. <laughs>
Ozo, tu işte şey <laughs> yanacaktık neredeyse ya.
Amca kurt düz, düz gitmez zaten.
Hmm.
Bir de mesela şeyde
Çık alev vur sana yanarsın lan.
şey de düz gitmiyor.
Mermiler patlıyor. Bu bu.
Sen o ben, <laughs> beni patlatırlar mermi her tarafı.
Vallahi canlı bomba gibisin. <laughs>
Şey mesela e, dikkat ediyor mu bilmiyorum. Mesela erkek köpek direkt üstüne gider kurdu. Direkt kovalıyor ama dişi köpek aynı yönde hiçbir zaman aynı yönde gitmiyor. Dişi köpek dönüyor, diğer taraftan önünü kesiyor, erkeğin önüne götürüyor. Erkek öyle boğuyor.
Hmm.
Bak dikkat et. Hayatta bak erkek köpekle dişi köpek aynı yerden gitmiyor. Ben izliyorum mesela her zaman bak. Bizim bu köpek mesela e, o dört tane boğdu ya amcaoğlu. Bak birini ya ama boğduğu yere götürüyor. Benim en çok sevdiğim hoşuma giden yönü o. Birini ta şeyde boğdu. Yalınca'da o şey çay var ya da köprünün oradaki taşlık yer var. Birini ta bizim araziden götürdü orada boğdu. Bu geldi kan içinde gitti ama kaç saat sonra geldi. Onur'u aradım. Onur geldi davarın yanına. Lan koştum gittim Yalınca'da işte inek otarıyorlar o tarlalarda. Güz yine böyle. Adam dedi nereye gidiyorsun dedim amca dedim köpeklerim kayboldu dedim gittiler. No dedi kurt önünde götürdü. Neyse gittim bulamadım. Geri geldim. Köpek kan içine geldi. Böyle gidiyor arkasına bakıyor gidiyor. Beni götürmeye çalışıyor tamam mı? Nerede dedim böyle peşine düştüm gidiyor. Gittim ta o çayın kenarında boğmuş. Öldürmüş gelmiş. Bu son boğduğu kurtta da amcaoğlu babam yine kanlar içine geldi. Babam dedi şey köpeğin şu alt dişi şurayı delmiş. Şuradan çıkmış kurdun boğazını koparıp gelmiş. Dişi buradan sıkmış o kadar. Babam dedi gel dedi birinin köpeğini öldürmüşler bunlar herhalde dedi ama kimin bilmiyorum kan içindeler.
O bir tane ağaçlıkların içinde boğmuşlar.
He da o videoda vardı ya.
Hmm.
Gittim orada mesela şey e, Çalo nerede dedim. Motosiklete takip edeyim tamam mı? Beni götürüyor.
Hmm.
Amcaoğlu gittim şeye ağaçlığın içi böyle tamam mı? Ulan gittim boğuş, boğuş başladı.
Hmm.
Böyle bu kurdun boğazı kurt ölmemiş. Bu şey dişi batmış ya.
Ee,
Koparıp gelmiş öldürememiş hayvan. Ağzını açamıyor ki.
kurt yerde yatıyor ama he, canlı mı?
He kurt şimdi boğazını tutmuş böyle şey ses geliyor. Aa, böyle bir ses geliyor. Babam aradı. Dedim baba bu ayı dedim içeri giremem ben. Ağaçlık bana vur dedim. Ses geliyor ya. Dedim ayı kesin ses böyle. Bir baktım yıktı. Yıktı koştum. Yıktığı gibi dedim daha bitti. Yıktığı gibi gittim kurt. Aa bunu silkeledi silkeledi bırakmıyor da böyle var ya boğazına. Neyse <clears throat> ölüsünü getireceğim ki yavru köpekleri deneyeyim tamam mı? Kurdun ölüsünü motosiklete bağladım. Amcaoğlu bu boğazından yapışmış bırakmıyor. Ben çekiyorum motosiklet dişleri şişirdi. Vidalar kırıldı. Motosiklet kaldı orada.
Kırdı şeylerini, vidalarını öyle getirdim. Şeydi ama genç daha iki yaşında falan tahminen kurt. Dişleri şöyle kocaman var ya, ya şey değil mesela. Dişin kurdu böyle çengel. Düz değil amcaoğlu.
Hmm. Yüzden rahat işte.
Ama diyorlar kolay alfa kurda köpek yanaşamıyormuş kolay.
Hmm.
Ya millet ya şöyle söyleyeyim bak e, amcaoğlu biz bildiğimiz için hani sürekli doğada olduğumuz için biliyoruz. Bir de köpekleri test ettiğimiz için. Şimdi internette mesela şey yapıyorlar. Hiçbir kur, şey köpek kurdu boğamaz. Abi görmemişler, bilmiyorlar. Gerçekten iyi bir köpek boğar. Ha ama ne?
Hmm.
Mesela bizim köpek üç gün yerden kalkamıyordu boğduktan sonra. Bak dört tane boğdu. Ama yerinden iki üç gün kalkamıyor yerinden. Çünkü bir savaştan çıkmış gibi düşün yani.
Abi ya.
Onun için savaşıyor.
O sizin Umut'un attıkları ne büyük değil mi? Asfaltta kaçıyorlar ya.
Değil mi?
He Umut atmıştı.
Kanka çok büyük kurtlar var lan.
Hmm.
Ya mesela ama şeydir. O Umut'un çapar var ya. Umut diyor e, boğuşmuş. Demek durduramamış diyor. Çaparı şurayı yaralamıştı diyor komple. Şey ya demek ama her köpek eğilemiyor mesela bizim bu kurt boğanın babası da boğdu mesela. Amcaoğlu daha ama ilk mesela kurtla boğuşta bir yaşındaydı. Babam diyor böyle kurdu tutuyor, kurt vuruyor bunu yere. Enik daha, tamam mı? O diyor bir daha tutuyor, kurt bir daha basıyor ama kaçıyor bir taraftan da. Bir de diş atıyor kurt.
Evet.
Hmm.
Ben geçen bir video izledim Erzurum'da. Yemin ederim sana şu köpek şöyle yani seksen doksan santim köpek. Kurt arabanın önünde gidiyor gidiyor gidiyor. Kurt tutuyor köpeğin boğazından bir yapışıyor, köpeği aldı götürdü. Yani sürekli yaşıyoruz ama şöyle ama benim e, şanssız yanım ne biliyor musun? Bak şu YouTube'a başlamadan önce lan sürekli ayı, kurt, domuz
He.
Hmm.
sürekli bu. Şimdi bak drone aldım. Hiçbir şey çıkmıyor arkadaş ya.
He, bizim gittiğimiz yerde muhakkak
He bak mesela geçen gittiğimiz dağ keçilerine bir kartal çıktı tabii, <laughs> drone'umuzu parçaladı.
görürdük he. Hmm.
Zaten öyle oluyor la. Hiç beklemediğin anda.
Ya mesela drone almadığım gün de çok çıkıyor. Bak burada kurdu mesela götürdüklerine peşlerinden koştum ama ben ne kadar koşacağım abi. Gittim bulamadım yani. Arkadaşlar e, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. E, güzel bir gün geçti arkadaşlarla.
Evet.
Arada Baraka'nın ilk açılış sezon açılışını da yaptık. Yani biz sürekli toplanıyoruz barakamızda. Yani ya hazır yemek alıyoruz ya burada kendimiz yapıyoruz. Güzel geçiyor. Baraka ekibimizin zaten ilk misafirleri her zaman Erol'la Hakan oluyor. Beraber geliyoruz. Sohbet, muhabbet, çayımız. Güzel bir gün geçti. Ee, bildirim zillerini açmayı ve kanala abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar. Takipte kalalım. Teşekkür ederim.